Bismillah diyeceğiz. Düştüğümüz yerden kalkacağız. Bir Bismillah desek bizden çok şeyler çıkacak. Ama Allah bizden bir hareket bekliyor. Vallahi Rabbim önümüzü açacak. Ya sen hele bir yola çık. İnan ki yol açık. Ama yola çık. Bir yola çık ya. Bismillah de. Allah bizden bir kıvılcım bekliyor. Bir hareket bekliyor. Hani bir hikaye anlatılır. Adamın biri varmış. Çok temiz bir adam. Çok düzgün bir adam. Her gün elini açar Allah'a yalvarırmış. Allah'ım şu bahçemden bir küp altın çıksa da zengin olsam, rahat yaşasam, bir de hayır hasenat yapsam diye hep böyle dua edermiş. Bir ay, iki ay, üç ay. Melekler tabii duaları işitiyorlar ya. Melekler en son dile gelmişler. Demişler ya Rabbi kurban olduğum hikmetinden sual olunmaz. Çok saf, çok temiz bir kulun. Yanık sesle her gün yalvarıyor. Ne olur bu kuluna bir küp altın versen. Senin hazinenden bir şey eksilmez ki ya Rabbi. Allah Azze ve Celle diyor ki ey meleklerim, o kulum bilmez ama ben biliyorum. Onun bahçesinde bir küp altın var ve ben onu ona nasip edeceğim. Ama eline kazmayı alıp bir kazma vurmuyor ki. Eline kazmayı alıp bir kazma vurmuyor ki. Bir tane kazma vursa Allah verecek. Çıkaracak o altını. O cevher çıkacak ortaya.